Ölüden yardım istemek şirk mi? Sual. Selefiyiz diyen Necdiler, yani Vehhabiler, bir iş yapılırken sebebine yapışmaya, enbiyadan, evliyadan şefaat ve yardım istemeye şirk diyorlar. Bu şefaat ve yardım isteği Allah'ın yaratıcılığını inkar etmek midir? Cevap. Haşa, öyle değildir. Bulut vasıtasıyla Allahü Teala'dan yağmur beklemek, ilaç içerek Allahü Teala'dan şifa beklemek, bomba, füze, uçak kullanarak Allahü Teala'dan zafer beklemek gibidir. Bunlar sebeptir. Allahü Teala her şeyi sebeple yaratmaktadır. Bu sebeplere yapışmak şirk değil, dinin emridir. Peygamberler sebeplere yapıştılar. Allahü Teala'nın zafer vermesi için savaş vasıtaları yapıldığı gibi, Allahü Teala'nın duayı kabul etmesi için de peygamberin, evliyanın ruhlarına gönül bağlanır. Allahü Teala'nın elektromanyetik dalgalarla yarattığı sesi almak için radyo kullanmak, Allah'ı bırakıp bir kutuya başvurmak değildir. Çünkü radyo kutusundaki aletlere o özellikleri, o kuvvetleri veren Allah'tır. Allahü Teala her şeyde kendi kudretini gizlemiştir. Müşrik puta tapar, Allahü Teala'yı düşünmez. Müslüman sebeplere, mahluklara tesir, hassa veren Allahü Teala'yı düşünür. İstediğini ondan bekler, geleni Allahü Teala'dan bilir. Müminler yalnız senden yardım isteriz ayetini, Ya Rabbi, dünyadaki arzularıma, ihtiyaçlarıma kavuşmak için maddi, fenni sebeplere yapışıyor ve bana yardım etmeleri için sevdiğin kullarına yalvarıyorum. Bunları yaparken ve her zaman dilekleri verenin, yaratanın yalnız sen olduğuna inanıyorum. Yalnız senden bekliyorum şeklinde anlarlar. Peygamber gibi evliya da gaybı bilmez. Allahü Teala bildirirse ancak onu söyler. Evliya yoku var, varı da yok edemez. Kimseye rızk veremez. Çocuk yapamaz, hastalığı gideremez. Bunun için hacetini bizzat evliyadan bekleyerek evliyaya adak yapmak caiz olmaz. Ancak şarta bağlı olarak evliyaya adak yapmak, kendisini günahı çok, dua etmeye yüzünün olmadığını düşünerek mübarek birini vesile edip, onun hürmetine Allahü Teala'ya yalvarmak şeklinde olursa mahzuru olmaz. Yine bu Necdiler ilaç hastalığıma iyi geldi demek şirktir. Terörist çocuğu öldürdü demek de şirktir diyorlar. Evet, öldüren de dirilten de yalnız Allahü Teala'dır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, dirilten ve öldüren yalnız O'dur. Yunus Suresi elli altıncı ayeti. Ölüm zamanında insanı Allah öldürüyor. Zümer Suresi kırk ikinci ayeti. Azrail öldürdü, Azrail can aldı demek de mecazidir. Öldüren, hastaya şifa veren Allah'tır. Çünkü Allahü Teala hasta olduğum zaman ancak O bana şifa verir buyuruyor.
Cenab-ı Hak her şeyi sebeple yaratıyor. İlaçsız da şifa verir ama ilacı sebep kılıyor. Her şeyi yaratanın, şifa verenin Allahü Teala olduğunu bilen bir Müslümanın, aspirin başımın ağrısını giderdi, falanca falancayı öldürdü, Azrail babamın canını aldı veya doktor hastayı iyileştirdi demesi şirk ve günah değildir. Bu bir mecazdır. Böyle örnekler Kur'an-ı Kerim'de de çoktur. Öldürmek için vekil yapılmış olan melek sizi öldürüyor. Secde suresi on birinci ayeti. Körlerin gözünü açar, baras hastalığını iyi eder ve Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim. Ali İmran suresi kırk dokuzuncu ayeti. Birinci ayeti kerimede Allah'ın izniyle meleğin öldürdüğü, ikinci ayeti kerimede de Hazreti İsa'nın ölüyü dirilttiği bildiriliyor. Evliya da Allah'ın izniyle kendisinden isteyene yardım ediyor. Allahü Teala'nın kudretinden niye şüphe edilir ki? Evliya, enbiya yaratıcı değildir. Necdi denilen kimseler peygamber mucize, evliya keramet gösterir demek şirktir. Çünkü insana yaratıcılık vasfı verilmiş olur. Bunun için peygamberin veya evliyanın kabrini ziyaret edip onlardan şefaat istemek, onların hürmetine dua etmek şirktir diyorlar. Bu zihniyetteki insanlar Eshab-ı Kiram'ın kabirlerini yıkıp yerle bir etmişlerdir. Buhari'deki hadis-i şerifte Beni İsrail'den gaybi bilen keramet sahibi zatların bulunduğu ve bu ümmetten de Hazreti Ömer'in onlar gibi keramet sahibi bir zat olduğu bildirilmektedir. Hazreti Adem çok dua ettiyse de kabul olmadı. Peygamber Efendimiz'i vesile ederek onun hürmeti için dua edince duası kabul oldu. Allahü Teala, ya Adem, Habibimin ismiyle her ne isteseydin kabul ederdim. O olmasaydı seni yaratmazdım buyurdu. Hülasa Kelam'da Resulullah'ı ve evliyayı vesile ederek dua etmenin caiz olduğu bildiriliyor. Bu husustaki hadis-i şeriflerden birkaçı da şöyledir. Ya Rabbi, senden isteyip de verdiğin zatların hatırı için senden istiyorum. Çölde yalnız kalan kimse bir şey kaybederse, ey Allah'ın kulları bana yardım edin desin. Çünkü Allahü Teala'nın sizin göremediğiniz kulları vardır. Hayvanı kaçan, ey Allah'ın kulları bana yardım edin, Allah da size acısın desin. İbrahim peygamber gibi kırk kişi her zaman bulunur. Onların bereketiyle gökten yağmur yağar, suya kavuşulur, yardım görülür ve zafere kavuşulur. Onların yerine yeni birisi gelmedikçe içlerinden biri ölmez. Çölde veya ıssız bir yerde hayvanını kaybeden kimse, benim için o hayvanı bulun desin. Çünkü yeryüzünde sizin görmediğiniz Allahü Teala'nın öyle hazır kulları vardır ki, o hayvanı o kimse için bulup getirirler.
Ebdal kırk kişidir. Bunların bereketiyle düşmana galip gelirsiniz ve bela gelmesinden kurtulursunuz. Her asırda iyiler bulunur. Bunlar beş yüz kişi olup kırkı ebdaldir. Her ülkede bulunur. Yeryüzünde her zaman ebdallerden kırk kişi bulunur. Her biri İbrahim aleyhisselam gibi bereketlidir. Bunların bereketiyle yağmur yağar. Biri ölünce Allahü Teala onun yerine başkasını getirir. Dünya ebdaller sayesinde ayakta durur. Allahü Teala'nın yardımı onların bereketiyle gelir. Ebdaller bidat ehli değildir. Batıl ve günah söze dalmazlar. Selefi görüşlü bazı kimseler, eğer peygamberin, evliyanın yardım etmeye gücü yetseydi, Müslümanlar dünyada perişan olmazdı diyerek, Allahü Teala'nın peygambere ve evliyaya verdiği güçten şüphe ediyorlar. Biz Allahü Teala'nın gücünün sonsuz olduğundan ve onun peygamberlerine ve evliyasına verdiği güçlerden hiç şüphe etmiyoruz. Allah her şeye gücü yettiği halde niye Müslümanlar böyle perişandır? Allah'ın gücü yetseydi Müslümanlar perişan olmazdı demek mi istiyorlar? Allahü Teala'nın yardım etmeyişinin de elbette sebepleri vardır. Evliyanın, peygamberin yardım etmesi de ancak Allah'ın izniyle olur. O izin vermezse nasıl yardım edebilir? O izin verince de kim mani olabilir? Vehhabi'nin bu yardımı inkar etmesinin ne önemi vardır? Evliya, enbiya, yaratıcı değildir. Allahü Teala istenilen şeyi onların hürmetine yaratır. Yani onlar vesiledir, sebeptir. Cenab-ı Hak her şeyi yoktan yarattığı halde yaratmasına bazı şeyleri sebep kılmıştır. Mesela Adem Aleyhisselam'ı ana babasız yaratmış fakat çamuru vesile kılmıştır. Bütün çocukları yaratan da Allahü Teala'dır. Fakat çocukların yaratılması için ana babayı vesile kılmıştır. Adem Aleyhisselam'ı yarattığı gibi bütün insanları da ana babasız yaratabilirdi. Fakat ana babayı vesile kılmıştır. Onun adeti böyledir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de mealen Allah'a yaklaşmak için vesile arayınız buyruluyor. Hadikada ölülerden, ruhlardan bir şey isterken, yani sebeplere yapışırken bu işleri sebeplerin değil Allahü Teala'nın yaptığına inanmalı buyruluyor. Sebebe yapışan kimse dileğini Allahü Teala'dan bekliyor. Allahü Teala'dan çocuk isteyen kimsenin sebeplere yapışması, yani evlenmesi gerekir. Evlenmeden "Ya Rabbi bana çocuk ver" denmez. Sebeplere yapışarak dua etmelidir.